Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Aralık ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Ee, bu arada birazcık geç kaldım biliyorum ama beni affedeceğinizi de biliyorum arkadaşlar. Evet, kartlar uçmaya kalktı. Son anda yakaladık. Hemen hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Artı yorum yapan arkadaşlarıma çekilişle danışmanlık ve özel tarot açılımı yapacağım. Hani e, şansınızı denemek isterseniz bir yorum, bir emoji o bile olur yani. Önemli olan e, benim sizleri görebilmem arkadaşlar. Artı e, ne zaman olacak? Balık burcunu paylaştıktan sonra iki üç gün içerisinde e, çekilişle sizleri duyuracağım şanslı kişileri. Evet, bunun yanı sıra katıl e, butonunu aktif ettim. E, oradan üyelik almak isteyenler için, oradaki ayrıcalıklardan yararlanmak isteyen arkadaşlarım katıl butonundan üye olabilirler. E, bunun yanı sıra evet, özel açılım isteyen arkadaşlarım, Ee, özel bana ulaşmak isteyen arkadaşlarım aşağı Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, Aralık ayında aşk, iş ve kariyer hayatlarında, duyguda, duygusal hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, aşk, iş ve kariyer hayatlarında, aşk hayatlarında, evlilik hayatlarında, okul hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, bir bakalım bakalım. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet, ayın biri itibariyle böyle sinirlendiğiniz, gerildiğiniz, kendinizi koruma altına aldığınız bir gün olmuş olabilir. Ee, ama sakin olmuşsunuzdur umarım. Ya da mantık yaptığınız durumlar bile söz konusu olabilir. Ee, bu konuda mantık yapmalıyım, bu şekilde davranmalıyım dediğiniz durumlar söz konusu olmuş olabilir arkadaşlarım. Ya da birilerine karşı baya baya sert durmuş olabilirsiniz. Ya da bir kişi size karşı düşmanlık, e, gizli düşmanlık besliyor olabilir arkadaşlar. E, beslemiş olabilir. Ayın ikisi itibariyle parayla ilgili güzel haberler almış olabilirsiniz arkadaşlarım. E, para konularında gerçekten istediğiniz haberler geliyor ya da hiç ummadığınız anda birinden böyle güzel bir hediye de almış olabilirsiniz. Ne kadar güzel olurdu değil mi? E, şu an herhalde en fazla e, ihtiyacımız olan şeyler hediyeler almak bence. Ben seviyorum hediye almayı. <laughs> Evet, bir yerden bir yere gitmekten bahsedebiliriz arkadaşlarım. Belki de e, bir yolculuk yapmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Bir yerden bir yere gitmiş durumda olabilirsiniz. Ya da bazılarınız için e, atamanız gerçekleşmiş olabilir. E, bir yerden kopup başka bir yere gitmektir anlamı aslında. Bir hayattan kopmaktır kimi zaman. Kimi zaman da arkadaşlar hayatımızla alakalı güzel böyle kararlar alıp e, böyle istemeye istemeye ya da zorlana zorlana yaptığımız durumlardan da bahsedebiliriz arkadaşlar. Belki de parayla alakalı, işle alakalı bir seyahat bile gündeme gelmiş olabilir arkadaşlar. Ayın dördü itibariyle E, gelebilecek olabilir arkadaşlar. Ayın dördü itibariyle böyle, e, çok emek verdiğiniz, e, karşılığını beklediğiniz ama bir türlü görmediğinizi düşündüğünüz ya da bir haber bekliyorsunuzdur, gelmiyordur. Onun bıkkınlığı içerisinde olabilirsiniz. E, çok emek verdiğiniz ama sonuca ulaşmayan durumlar da söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama karşıda diyor ki bütün kupalar ayakta, beklediğiniz bir yardımsa evet gelecek. E, hayır öyle bir durum değilse, çok emek verdiğiniz bir durum varsa yine aynı şekilde karşılığını alacaksınız. Çok emek verdiğiniz neyse bunun size dönüşü çok güzel olacak ama bu bıkkınlık, küskünlük durumundan vazgeçmeniz gerekiyor. Biraz daha sağlam, biraz daha böyle olumlu bakmanız gereken bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlar. Bir günden bahsediyoruz ayın dördü itibariyle. Ayın beşinde, e, evlilikle alakalı kararlar alabilirsiniz. Evliyseniz evliliğinizde kötü giden durumları ortadan kaldırma, olumluya gidecek bir süreçten bahsedebiliriz. Bekarsanız evlenmeyi düşünebilirsiniz. E, ya da bazı durumda bazı arkadaşlarım sağlamlık istediğiniz durumlar söz konusu olabilir hayatınızla alakalı. Bu bir iş yeri olabilir, güzel bir iş yerinde işe başlamak olabilir. Hayatınızla alakalı, e, güzel, böyle olumlu, sağlam adımları atacağınızı söyleyebilirim. Ayın altısında bu arada bu, e, kişi aile büyüklerinden biri de olabilir. Çünkü, e, arkasına gelen kart ayın altısı itibariyle böyle kendinizi haklı gördüğünüz konular söz konusu olabilir. Ama, e, evet siz kendinizden eminsiniz ama karşıdaki insanlar sizi, e, haksız çıkarmak için çok fazla müdahale edebilirler. Ya da vazgeçerler, e, size anlatamayabilirler. Siz haksızsınızdır ama siz kendinizi haklı görüyorsunuzdur bazı durumlarda. E, karşıdaki insanlar uğraşmak istemedikleri için bırakmış olabilirler bazı konuda. Belki de siz haklı değilsinizdir yani. Ee, bir sonraki kart bunu belirler. Korktuğunuz, evet, evet siz kendinizi haklı görüyorsunuz ama dediğim gibi dönüp, e, o kişiler sizinle uğraşmaya devam edebilir. O yüzden haklılığınızın, e, ardında çok fazla gezinmemeniz gerekiyor. Evet ben haklıydım, e, bunu bu şekilde yaptım dediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ayın yedisinde arkadaşlarım korktuğunuz, temkinli davrandığınız durumlar söz konusu olacak. Evet, temkinli olmak iyidir. Her zaman söylüyorum, hayatın içerisinde zaten var olması gereken bir durum. E, dikkatli olmak, kendimizi koruyup kollamak en doğru olan, e, durumlardan bir tanesidir. Ya da sağlıkla alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Baş bölgesiyle alakalı, baş ağrısı gibi, e, işte baş, e, bölgesinde oluşabilecek herhangi bir ağrıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Böyle bir durumda biraz sıkıntıya girebilirsiniz ama bunun yanı sıra dediğim gibi korktuğunuz, temkinli olduğunuz durumlar söz konusu olabilir ayın yedisi itibariyle. Ayın sekizinde, e, önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Çok fazla sorumluluk aldığınızı, bazı şeyleri, bu bir evlilikse arkadaşlar ben haklıydım, Çok çaba sarf ettim, çok dikkat ettim, eee, ve çok fazla yo-, şey oldum, yorum, yoruldum, çok fazla sorumluluk aldım ama, eee, artık kaldıramıyorum dediğiniz durumlar söz konusu olabilir ayın sekizi itibariyle ama geçici bir durum arkadaşlar. Hani ilelebet sürecek bir durum değil. Süreçler gelip geçicidir. Ee, evet, bir gün iyi yaşayacağız, bir gün kötü yaşayacağız. Bu çok normal bir durum. Bizim için önemli olan süreçleri iyi yönetmektir. Ki burada çok böyle sıkıldığınız, belki iş yerinde haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz bazı arkadaşlarım vardır. İş yeriyle alakalı, patronlarıyla alakalı sıkıntılar yaşıyordur. Ee, ama dediğim gibi bu bir süreç. Çok fazla, e, böyle kendinizi yıpratmayın. Çok fazla bu durumların içerisinde kendinizi kaybetmemeye çalışın. E, şu özellikle de arkadaşlar beş, altı, yedi, sekiz, e, sekizi ne kadar kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. E, yani kendinizi olumsuzluktan, e, kurtarmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Evet, ayın dokuzunda arkadaşlar parayla ilgili güzel haberler gelebilir. İş yeriyle alakalı bir patronun yardımını alabilirsiniz. Bu hayatınızdaki özel kişi olabilir, sevdiğiniz insan olabilir ya da arkadaşlar bazılarınız için siz bile olabilirsiniz. Hayatınızda sağlamlık getireceğiniz bir durumdan bahsediyoruz ya da gerçekten böyle sağlam birinin, e, etkisiyle güzel adımlar atabilirsiniz ya da o kişi sizi destekleyebilir. Dediğim gibi patron olur. E, bu kişi, e, boğa, başak ya da oğlak grubu bir kişi de olabilir. Aynı zamanda, e, bu kişinin şöyle bir özelliği var. Para konusunda gerçekten paraya sıkı sıkıya bağlı, yetenekli, para kazanmayı bilen, geleneklerine bağlı, e, ve geleceğini para üstüne kurmuş, e, sağlamlaştırmış bir kişilikten bahsedebiliriz arkadaşlar. Ayın onu itibariyle sırtınızdan vurulduğunuz durumlardan bahsedebiliriz. Bu bir baba olabilir, eş olabilir. Hiç ummadığınız anda sırtınızdan vurulduğunuzu düşünebilirsiniz bir konuda. Haklı olduğunuzu düşündüğünüz, hani demiştim ya, haklı olduğunuzu siz düşünüyorsunuz ama karşıdaki insanlar sizi haklı görmüyor dediğim durum vardı ya arkadaşlar. İşte bu konuda sırtınızdan vurulduğunuzu düşünüyorsunuz. Hala haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz durumlar söz konusu olabilir. Bu bir baba olabilir, bir eş olabilir bazılarınız için. Bazılarınız içinse bir patron olabilir arkadaşlarım. Ayın on biri itibariyle ben başımı alıp gideceğim arkadaş. Bu iyiye gitmeyen bir ilişki ise evet ilişkiyi bitiriyorum diyeceksiniz. Ya da arkadaşlarım bazılarınız için bir, e, evlilikse bu evlilik sağlamdı evet ama karşımdaki insan beni sırtımdan vurdu diyeceksiniz. Ya da çalıştığınız bir yerse, iş yeri ise patronunuzdan ya da çalıştığınız insanlardan memnun olmayabilir ve kendinize yeni bir sayfa açabilirsiniz. Ama bunu açarken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Neden mi arkadaşlar? Çünkü kart ne diyor bakın. Bir adım sonrası uçurum ve siz önünüze bakmıyorsunuz. Çevrenizdeki insanları da dinlemiyorsunuz ki uyarı kartıdır. Eğer yeniden bir şeylere başlamak istiyorsanız iyice düşünüp taşınıp ayağınızın yere sağlam basması ve gözünüzün önünü görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sağlam ve daha garantici olmanız gereken bir dönemden bahsediyoruz.
Evet. Ayın on ikisinde güzel haberler geliyor. <laughs> Evet, anlaşmalar, beklediğiniz güzel haberler geliyor arkadaşlarım. Şanslı gününüz. Bir yere not ediniz arkadaşlar. Beklediğiniz bütün güzel haberleri bugün alacaksınız. Aşk titreşim okları. Belki de bazılarınız, e, geçmişte kalmış bir aşka, e, tam arkanızı dönecekken bunlar bana bunu bunu yapmıştı derken birdenbire aa merhaba ben geldim diyebilir hayatınıza. Şok olabilirsiniz. Her şey çok güzel gideceğini söyleyebilirim. Evet, e, ortalama kaçtı? beş, altı, yedi, sekiz. E, sekizine kadar böyle çok bunaldığınız, çok böyle kendinizi kötü hissettiğiniz dört günü geçirebilirsiniz. Ama sonrasında her şeyin daha yoluna, daha güzele gittiğini göreceksiniz. Özellikle iş hayatı veya evlilikle alakalı arkadaşlar. Yalanlar söylenebilir size. Ee, ya da, e, hileler olabilir, ihanetler olabilir. Çok dikkatli olmanız gereken bir gün arkadaşlar. Bir iyisiniz, bir kötü gidiyor. Bakın, e, hava durumu değişiyor sürekli. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. E, ayın on üçünde. Evet, dikkatli olmanız gereken bir dönemden, bir günden bahsediyoruz. Size yalanlar söylenebilir. Her duyduğunuza inanmayın. E, ama istediğiniz bir şeye sahip olacaksınız yine de. Hani bunu sahip olmak için eğer bir şeyler almayı düşünüyorsanız arkadaşlar yanınızda mutlaka ama mutlaka bu işten anlayan, bu işi bilen insanlarla gidin. Yani tek başınıza bir şeylere karar verip yapmayın arkadaşlar ki kart da o şekilde davranıyor size bakın. Evet diyor, bir şeyler alabilirsiniz, bir şeylere sahip olabilirsiniz ama bu işin içinde yalanlar olabilir. Kandırılabilirsiniz. Evet, herkesin her söylediğine inanmıyoruz. Ee, birinci ağızdan ve sağlam, e, adımlarla ilerlememiz gereken bir durumdan bahsediyorum arkadaşlar. Çok istediğimiz bir şeye ev olur, araba olur, ayakkabı olur. Yani en ufak bir şey, istediğiniz ne varsa ona sahip olacağınızı müjdeler bu kart. Evet. Ayın on beşinde geçmişten getirdiğiniz durumlar söz konusu ya da geçmişte bıraktığınız eski aşkınız geri dönebilir. Eski olaylar gündeme gelebilir. Eskiyle alakalı bir sürü bir sürü durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. O yüzden nostaljik bir gün geçireceğinizi söyleyebilirim. Ee, arkadaşlarım ayın on altısında güçlüsünüz, kuvvetlisiniz, bir aslanı bile ehlileştirecek durumdasınız. Ayrıca arkadaşlar bu olumluya gidecek güzel bir zaman zarfından bahsediyoruz. Ee, güzel olaylara gebedir. Beklediğiniz her şeyin güzel şekilde gelişeceğini söyler. Ee, birazcık daha, e, kendinize özgüveninizin olması gereken ayın on altısında özgüveninizin olması gereken bir günden bahsediyoruz arkadaşlarım. Sonsuz, eğer bir ilişki başlayacaksa sonsuza kadar sürecek bir ilişkiden de bahsediyoruz aynı zamanda. Ayın on yedisinde böyle ekinleri ektiniz, biçme zamanı arkadaşlar. Beklemeniz gerekiyor.
Tamam, ekinleri ektik, suladık. Onların e, büyüyüp, olgunlaşıp e, biçmeye, böyle daha doğrusu toplamaya yakın e, olgunlaşmasını beklememiz gereken bir dönemden bahsediyoruz. Neyi bekliyorsanız acele etmiyoruz arkadaşlar. Özellikle de e, bu beklediğimiz durum neyse onun gerçekleşmesi için onun zamanı ihtiyacı var. Bunu bilerek hareket etmemiz gereken bir dönemden bahsediyoruz. E, bekliyoruz, emek veriyorsun, çalışıyoruz ama bekliyoruz arkadaşlar aynı zamanda. Ve ayın on sekizinde e, böyle değneklerden Koç, Aslan, Yay burcu bir kişilikten bahsedebiliriz. Ya da arkadaşlar bazılarınız için böyle bir kişinin desteğini alabilirsiniz. E, güzel ateşli haberler gelebilir hiç ummadığınız anda. Ya da bu kişi eşinizse evcimen, evini seven, adrenalin bağımlısı, heyecanlı, kendisini heyecanlandıracak her durumda ben varım diyecek bir kişilikten bahsedebiliriz. Belki de böyle bir kişiyi bekliyorsanız arkadaşlarım daha beklemeniz gerekiyor. Evet, bekliyorsunuz. Bu kişi özel kişi. <laughs> Evet, evlenmek için beklemeniz gereken bir zaman zarfından bahsediyoruz ama sonunda gerçekleşecek. Ee, ve güzel bir birliktelikten bahsedebiliriz. Sonsuza gidecek sağlam bir birliktelikten bahsedebiliriz. Ayın yirmisi itibariyle toplu bir para elinize geçebilir. Belki birilerinin desteğini alabilirsiniz. Bir kutlama yapabilirsiniz. Dediğim gibi düğün, nişan olabilir, büyük bir hediye olabilir. Ee, ya da kredi çekmeniz gerekiyordur evlenmek için. Bu kredinin sonuçlanmasını bekliyor olabilir bazılarınız için. Dediğim gibi arkadaşlar herkes kendine göre algılasın. Çünkü genel bir açılım olduğu için e, size uyan ve olumlu tarafları almanızı öneririm. Artı arkadaşlarım dediğim gibi toplu bir paradan bahsediyoruz. E, ayın yirmisinde beklediğiniz o toplu para elinize geçiyor. Ayın yirmi birinde e, üçüncü bir şahısın etkisi olabilir ilişkinize ya da iş hayatınızla alakalı arkadaşlar üçüncü bir kişinin etkisi olabilir. İlişkiye de aynı şekilde. Ya da üç zaman sonra bir şeyler gerçekleşecektir ya da kaderi değiştirmek istediğiniz durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Patron olabilir, hakim savcı olabilir. E, hayatınızda böyle gerçekten imparator e, gibi bir insanın varlığından bahsedebiliriz. E, bu kişinin desteğini alacağınızı söyleyebilirim. Ya da bazılarınız için dikkatli olun arkadaşlarım. Aldatıyor ya da aldatılıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi e, evlilik düşünüyorsanız yine üçüncü bir şahısın etkisiyle arkadaşlar kararsız kalacağınız, ne yapacağınızı bilemeyeceğiniz, önünüzü göremediğiniz durumlar söz konusu olabilir. O yüzden dikkatli olmakta yarar var arkadaşlar. E, kaçtı? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Evet, yirmi üç. Ayın yirmi üçünde eğer bir konuda emin değilsek, bir şeyleri değiştirmek istiyorsak, her şeyi tam anlayıp Böyle öğrenmeden karar vermiyoruz. Kesin yargılara varmıyoruz. Karşımızdaki insanları dinliyoruz ve ona göre hareket etmemiz gereken bir dönem. Ee, ve burada da diyor ki eğer gözünün önünü göremiyorsan en güzel hareket etmemektir. Şu anki pozisyonunuz neyse onu korumak belki de en mantıklısıdır arkadaşlarım. O yüzden bol bol e, böyle kendinizi e, dinlenmeye alıyoruz. Tehlikenin geçmesini bekliyoruz arkadaşlarım. Belki de e, evlenmek istiyorsunuz ama karşı taraftan, e, karşı tarafın eşin ailesi ya da sevdiğiniz insanın ailesinin babası, e, aile büyükleri bu işe karşı da olabilir. Bundan dolayı böyle ne yapacağınızı bilemez durumda olabilirsiniz. Ama sonuç ne mi olacak? Yıldız gibi parlayacağınız bir gün olacak ayın yirmi dördünde arkadaşlarım. E, kararsız kaldığınız durumda olumlu gelişmelerin olacağını, güzel sağlam adımların atılacağını söyleyebilirim. Kova burcunun kartıdır aynı zamanda arkadaşlar. Bu kişiye karşı, e, bu kişinin, e, pardon bu kişi demeyeyim, bu durumun, bu yıldız gibi parlama durumunu şimdiye kadar ne yaptıysanız, ne emek verdiyseniz bunu geliştirerek, kendinizi geliştirerek bir üst kademeye çıkmanız gerekiyor. Daha fazla emek vermeniz gereken bir durumdan söz ediyoruz arkadaşlar. Ayın yirmi beşinde e, para konusunda tutumlu olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Paranızı harcamıyorsunuz. E, gerçekten para konusunda e, eğer uçarı davranırsanız sonradan çok pişman olabilirsiniz. Özellikle söylüyorum. Eğer bu ilişki ise ilişkinize de aynı şekilde sahip çıkmanız gereken bir günden bahsediyoruz. yirmi altısında kararsızsınız. Bir belirsizlik yaşıyorsunuz. Bir biraz canınızı sıkabilir. Balık burcunun kartıdır aynı zamanda. Bu belirsizlik biraz parayla alakalı ya da bu parayı tutma konusunda kararsızlık ve belirsizlik yaşadığınız bir durumda arkadaşlarım, e, belki de bilmediğiniz, canınızın sıkılacağı bir belirsizlik olabilir ama siz ne yapacaksınız? Bu karar verme aşamasına geldiğiniz zaman kararı böyle, bu kararı alırken hayatınızın değişeceğini bilerek almanız gerekiyor. Gerçekten bir şeyleri yaşayacaksınız arkadaşlarım. Hayatla alakalı ne yapacağınızı, ne edeceğinizi, nasıl davranmanız gerektiğini iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani alacağınız karar, özellikle bu para konusunda alacağınız karar hayatınızın dönüm noktası olacak. Ayın yirmi sekizinde bir anne olabilir ya da bu karar aşamasındasınız. Birine bir şeyleri sormak, danışmak isteyebilirsiniz ama kimseye hiçbir şey sormanıza da gerek yok aslında. Çünkü kart diyor ki sizin, e, iç sesinizi dinlemeniz gerekiyor. İçiniz ne diyorsa, e, iç sesiniz ne diyorsa o şekilde hareket ederseniz, e, zaten doğru sonuca varmış olacaksınız diyor. Evet. Ama bazı konularda pişmanlık yaşıyoruz arkadaşlar. Uykusuz geçirdiğimiz zamanlar var. Bu kararsızlık yüzünden canımız çok sıkkın. Ee, ve uykusuz geçirdiğimiz, pişmanlık yaşadığımız durumlar söz konusu olabilir. Ee, ve ne yapacağınızı çok karar veremiyorsunuz. Versem mi, vermesem mi? Paramı tutsam mı, tutmasam mı? Bu parayla alakalı ne yapsam diye böyle kafanız da karışmış olabilir.
E, parayla alakalı, işle alakalı durumlar söz konusu olabilir ya da bir başka bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. İstemeye istemeye bir şeylerden vazgeçiyorsunuz arkadaşlar. Kaç yedi? yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Ayın biri itibariyle de evet çalışmanız gerekiyor. Çok fazla emek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. İstemeye istemeye bir ilişkiden, bir e, işten ya da bir hayattan uzaklaşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu sizi çok parçalayıp çok üzebilir. Belki bir anne figürü olabilir. Yani hayatınızda bir kişiden uzaklaşma söz konusu olabilir arkadaşlar. Ayın otuz biri, e, evet otuz biri itibariyle arkadaşlar ama e, kart diyor ki hani evet her şey yerinde ama siz uzaklaşmak zorundasınız. Yapmanız gereken şey e, çok emek verip çok çalışmak. Belki bulunduğunuz iş yerinden ayrılmak durumunda kalabilirsiniz. Bu sizi çok üzebilir. Ya da arkadaşlarım bir anne figürü olabilir, bir eski sevgilidir belki de bilemiyorum ya da yeni bir sevgilidir bilemiyorum. Herkes kendi hayatına göre algılasın. Belki bir iş yeridir. Ee, ama kart size diyor ki hani üzülmeyin. Evet bir şeylerden istemeye istemeye kopmuş olabilirsiniz ama çok çalışıp çok emek verirseniz e, hatta çıraklıktan ustalık dönemine geçmeniz gereken bir dönemden bahsediyoruz. Daha fazla çalışmanız gerekiyor. Evet bu pişmanlığını yaşadığınız, terk etmek zorunda kalacağınız durum neyse üzülmeniz gereken bir durum yok. Çünkü çalışarak daha güzel yerlere geleceğinizi kartlar zaten söylüyor arkadaşlarım. Evet. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.